Değerli konuklar, sevgili eğitim dostları. 1928'den beri Atatürk ilkelerinden taviz vermeden ülkemizin geleceğini garanti altına almak için yeni nesillerin yetişmesinde eğitim alanında çok önemli adımlar atan Türk Eğitim Derneği olarak bugün eğitim zincirimizin son halkası olan TED Üniversitesi'nin tanıştırma sizlerle buluşturma toplantısına hoş geldiniz için bir araya gelen değerli akademisyenler TED Üniversitesi'nin değerli mütevelli üyeleri, e, sayın rektörümüz ve bu konuda emek harcayan e, akademisyen ekibimiz bizlerle bir aradalar. TED Üniversitesi'nin ve Türkiye Eğitim Derneği'nin mütevelli heyeti başkanı Sayın Selçuk Pehlivanoğlu'nun okulla ilgili daha fazla bilgi vermesi için buraya davet ediyorum. Hepinize çok teşekkürler. Biliyorsunuz biz TED'lerin haklılıkları vardır. Bizim tutkularımız vardır, hayallerimiz vardır. Tutkularımız tektir, Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin dört çarpı dört jiplere ihtiyacı olmadığını biliriz. Çağdaş kalkınmış, ileriye giden, değerlerine sahip bir ülkenin kalkınacağını biliriz. Ve buna göre de katkıda bulunmaya çalışırız. Sivil toplum olarak da gençliğimizin tek garantimiz olduğu, gençliğimizin geleceğimiz olduğu bilinciyle bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ama 84 yıllık geçmişin bize verdiği sorumluluklar var. 81 ilde okul olarak olmak mecburiyetindeyiz. Tarafsız bir şekilde hiçbir taraf olmadan Türkiye'nin gelişimine, Türkiye'nin eğitim yapısına bilimsel yaklaşımla çözümler üretmek mecburiyetindeyiz. Tabi son halkamızda tamamlamak mecburiyetindeyiz. Burslu çocuklarımızı gördüğümüz zaman, Türkiye'nin geleceğine meşaleler yaptığımızı gördüğüm zaman sonra bir üniversite gibi açması kolay, kurması zor olan bir yapıyı oluşturacağımızı gördüğüm zaman mutluluk yaşıyorum. Hayatta bu herkese nasip olmaz diyorum ve arkadaşlarım, ekip arkadaşlarımla beraber yolumuza devam ediyoruz. Üniversitemiz paralı öğrencilerin, maaşlı öğrencilerin olduğu değil, öğrenme odaklı bir yapıya oturmuş olan ve geleceğimizi şekillendirecek, ellerine mühürlük kağıt vereceğimiz değil, dünya vatandaşı yetiştirebileceğimiz, TED ailesinin içinde olmaktan gurur duyacak öğrencilerimizin dünyada bizi temsil edecek bir yapıya kavuşturacağız. Bu bir hayal gibimiz için bugün gerçek oldu. Rektör olarak Haziran ayında göreve başladım. 8-9 ay olmuş vaziyette. Dekanlarımızla ve genel sekreterimizle harıl harıl kadromuzu oluşturuyoruz. Şu anda 45 öğretim elemanımız bir görevine göreve başladık. Eylül 2012'de ilk öğrencilerimizi alacağız. Ben 30 yılımı Boğaziçi Üniversitesi'nde geçirdim. Makine mühendisiyim. Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör yardımcılığı, arkasından Işık Üniversitesi'nde rektör yardımcılığı. YÖK üyeliği, TÜBİTAK Bilim Kurulu üyeliği yaptım. İtalya'da Magna Carta Observatory'nin genel sekreterliğini yaptım. Bunları söylemekte kastım. Bu bilgi ve tecrübemi şu anda TED Üniversitesi'nin oluşması için kullanıyorum. Bundan gurur duyuyorum. TED önemli bir marka. Bu markayla Türkiye'de farklı bir üniversite yaratabileceğimizi ciddi olarak inanıyorum. TED Üniversitesi kamuoyuna, göke, öğrencilere, akademisyenlere, çalışanlarına, ailelere, ebeveynlere güven verecek, şeffaf olacak, hesap verecek. Bütün faaliyetlerimiz kamunun göz önünde olacak. Ben e, 1974 yılında Ankara Kolejinden mezun oldum. Bravo. Matematik ve Eksik Eğitimi bölümünü bitirdim ve Orta Teknik Üniversitesi'nde 25 yılımı geçirdim. E, Yarın doçent oldum, doçent oldum, profesör oldum. Hiçbir üniversitede, eğitim fakültesine bu kadar önem verilmiyor. Türkiye'de, belki dünyada da. Bu bakımdan çok önemli, çok değerliyiz. Eğitimi bir bilim alanı olarak politika üreticilere kanıta dayalı, araştırmaya dayalı bir yapıya kavuşturmak. Ben e, ee, Erol Çakmak, İktisadi İdare Bilimler Fakültesi Dekanıyım. Üç aydan beri TED Üniversitesi'ndeyim. Bu üç ay zarfında esasında bizim yaptığımız iki temel iş var. Bir tanesi kadroyu kurmak, diğeri de programı yapmak. Hakikaten hepsi öğretime, araştırmaya eşit derecede ağırlık veren heyecanlı bir kadrı. Ee, üç tane klasik bölümümüz var ama klasik bir öğretim yapmayacağız. Benim adım Mehmet Tolun. Ee... Mühendislik-Mimarlık Fakültesi Dekanı olarak görev yapıyorum TED Üniversitesi'nde. Eğitimimi önce TED Ankara Koleji, daha sonra İngiltere'de bulunan University of Kent ve Canterbury'de tamamladım. Ee, i̇lk tuğlayı mimar nasıl koyarsa Süreyya Yıldızı'na kadar öyle devam eder. Biz bu ilk tuğlayı burada doğru koymak için e, bulunuyoruz ve bundan da emin olduğumuzu düşünüyorum. Sizlerin her zaman katkılarını ve desteklerinizi bekliyorum. Birkaç cümleyle toparlamak istiyorum. Biz farkı yaratacağız. Türkiye'nin en büyük ihtiyacı nesillerimizi yetiştirecek 20. 21. yüzyıl öğretmen ihtiyacı ve eğitim yöneticisi ihtiyacıdır. Eğer Yüksek Öğretim Kurumu programımızı kabul ederse %50'den fazlası pratiğe dayalı ilk yıldan itibaren talebelerimizin okullarda olduğu farklı bir eğitim modeli ortaya koyacağız. İkincisi mühendislik ve mimarlıkta Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile bir protokol imzaladık. Bütün kalite yönetimimizi onlarla işbirliği içinde yapacağız. Bu Türkiye'de ilktir. Burada olmanız bizim için büyük bir güç. Çünkü bu gücü birleştirdiğimiz zaman, yan yana geldiğimiz zaman Türkiye'nin en büyük gücünü oluşturuyoruz. Bunun farkında mıyız bilmiyorum. Biz çaresiz değiliz. Çare biziz. Ve Türkiye'de bunu göstermek mecburiyetindeyiz. Hepinize teşekkür ediyorum.